Merhaba arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Videomuzda Agrotech Teknoloji Şirketi'ni analiz edeceğiz. Önceden yapmıştık ama fazla eleştiri gelince herhalde yanlış anlaşıldığını düşünüyorum videonun. O videonun amacı potansiyel değil de piyasada malın nasıl yedirildiğini anlatmaktı. Biraz yanlış anlaşıldı. O yüzden tekrar çekme gereksinimi duydum. İnceleyeceğiz şimdi teknik ve temel yönden neler olabilir. Önce temel açıdan inceleyelim. Rakip analizine bakalım. Tek sektörüne göre normal aslında. F A V biraz düşük olduğu için burası yüksek gözüküyor. Faaliyet karları düzelince buranın düzeleceğini düşünüyorum. Oranını eş zamanlı olarak buranın da düşeceğini düşünüyorum. Sektörüne göre normal. Pahalı değil. Ederinden çok yükselen de bir halka arz yok yani. Normal gayet. Halka arz oluş fiyatı. Duran varlıklarına bakalım. Duran varlıkları normal. Dönen varlıklar da normal. Çok çok iyi ne çok kötü. Normal şirket. Bilançosu. Kısa vadeli borcu çok az. Uzun vadeli de az. Borçlarını çok rahatlıkla ödeyebilecek bir şirket. Onunla alakalı bir sorunu yok yani. Maddi açıdan. Ödenmiş sermayesi çok yüksek bence. bir milyon iki yüz bence çok fazla yüksek böyle bir şirket için. Net karları üç yüz, iki yüz, üç yüz civarı. Bir tanesi hariç. Piyasa değerine bakacağım ben. Piyasa değeri ne kadar? on bir milyarmış. Net karına göre piyasa değeri de hemen hemen yani, yani normal gibi. Biraz daha düşük olsa daha iyiydi ama şu an hani temel olarak çok bir şey göremedim ben negatif olarak. Temel olarak gayet normal bir şirket.
Teknik açıdan inceleyelim. Şirket iki bin yirmi üç Aralık bir sene olmuş arkadaşlar. Seneden biraz fazla. Düzeltmesi devam ediyor. Hala yani dipte miyiz bilemiyoruz. Yani şu an dipte miyiz? Önce onu bilmek gerek. Yani şu an dipte olup olmadığımızı tespit edemedik. İlk açılış mumuna gelebilir. Yani bu bir ihtimal. Bu mumu görme ihtimali bir ihtimal. Görür veya görmez onu bilemiyoruz. Şirkette şu an konsolide oldu diyemiyoruz daha doğrusu. Düşüş trendi devam ediyor. Yani onu göremediğimiz için yani konsolide süreci şu an devam ediyor aşağı yönlü. Trend daha doğrusu. Herhangi bir yerde durmadı. Düşüşün önce durması lazım. Durabilecek noktada ilk mum açılışı halka olduğu zaman zaman olabilir. kırk yedi liralardan dokuz liralara düşmüş. Yani beş x'lik bir düşüş var hemen hemen. beş x'lik düşüş yani bir senede geri verilebilecek bir düşüş olduğunu ben çok yani inanmıyorum. Çünkü geçmiş verilere baktığımız zaman hiçbir şirket beş x'lik düşüp bir senede toplayamamış. Yani o yüzden rally yapması zaman alabileceğini düşünüyorum ben. Biraz daha kendi açımdan. Yani bir sene toparlanması için yeterli bir zaman olduğunu düşünmüyorum. Uzun vadeli hedeflere gelecek olursak zaten ilk Fibo hedefine kadar bir beklemek lazım. İlk hedefimiz her zamanki gibi üst noktayı görmemiz gerekiyor. kırk yedi lirayı tekrar bir görmek lazım. Onun için önce konsolide sürecine bir girmesi lazım. Yani çok kolay değil ya. beş x düşüş yapan bir şirketin ne, bir senede buraya gelmesi olabilir mi? Bilmiyorum. Ben örneğini görmedim hiç. Yani görmediğim için yani o biraz daha dip olup olmadığını şu an kestiremediğim için yukarı yönlü çok hedef veremiyorum. Tabii ilk ana hedefimiz kırk altı kırk yedi liralık bölge.
Yani ondan sonra da tekrar yani Fibonacci çekip teknik hedefleri şu anki dibe göre alırsak yukarılarda yerler var gideceği yerler ama şu an orayı konuşmak bence beş x düşüş yapan firma için bence acelecilik olur gibi geliyor bana. Yani bu dönemde yani iki bin yirmi üç Eylül'de yüzde elli çekilen firmalar bile hala dipte olduğu durumda, yani beş x düşen firmanın böyle beş katı kısada almasının ben çok kolay olabileceğini düşünmüyorum şahsıma. Konsolide süreci tamamlandıktan sonra ilk hedefimiz yine kırk yedi lira. Ara dirençlerimiz belli. Ömür boyu burada kalacak diyemeyiz zaten. Sırayla bu hatlar tekrar yoklayacak yani. Ama şu an erken olduğunu düşünüyorum. Burada önemli bir kırılım olmuş. Burada belliymiş malın satılacağı. Üçgen aşağı doğru kırılmış. Yani burada yığmışlar. Aslında plan burada yapılmış. Burada gerçekleştirilmiş aslında planla. Piyasa yapıcı ayarlamış aslında burada. Burada plan yapılıp ayarlanmış. Aşağıda zaten trendi destek kırıldığında üç beş günde buraya iniyor. Yani burada konsolide süreci görmek gerek bence. Bu kadar düşüş yapan firma için yukarı gidecek mi? Temel analiz olarak güzel olduğu için şirket temel yapısı gidecek. Yani çok. Ama önce dibin olup olmadığını bulmak gerekiyor yani. Burası mı dip? Yani beş liraya da inebilir yani. beş liraya inmemesi için bir sebep göremedim ben. O yüzden bilmiyorum, dibin buranın olup olmadığından önce emin olmak lazım. O yüzden izleyip görmek lazım. Çok acele edilecek bir durum olduğunu kendi adımda bunu düşünmüyorum ben. Bu hissede durum bu. Konsolide bittikten sonra kırk yedi lira ilk hedef bölgesi tekrar. Ara dirençleri de kırarak gider. Analizimizin sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Anlatılanlar eğitimdir, yatırım tavsiyesi değildir.